Bak. Jeet Kune Do hep bir hesap halinde bak. Bak. Gör gör diye böyle yapıyorum bak. Buradan çektiğin zaman kendi yakasıyla boğarsın. Elimi göremiyorsunuz tabi. Kalk ayağa da elimi görsün. Evet şöyle. Bak tam sokak değil mi? Yani şöyle düşün. Bak. Böyle düşün. Ne kadar basit. Ya şimdi Muhammed'e kıyamıyorum. Aslında çekmem lazım. Var bunlarla ilgili sorusu olan?
Fatih Sultan Mehmet kanunnamesinde ya süt bebeği ya. Bebek yani, bebek, çocuk bile değil. Katline ferman veriyor ve ulemanın bunu tecviz ettiğini söylüyor ki doğrudur. Caizin karnı geniştir. Ulema kılıcı her zaman büyücüler boyun eğmiştir. Fatih Sultan Mehmet yedi dil biliyormuş da bilmem neymiş filan. Karındaşlarının öldürülmesini yasa yapıyor adam yani.